Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Otuz üçüncü söz, yirminci pencere. Fesubhanellezî biyedihi melekûtü kulli şey ve in min şeyin illa indena hazainuhu ve mâ nunezziluhu illa bikaderin ma'lum ila ahiraya. Nasıl cüz'iyat ve neticelerde ve teferruatta kemal-i hikmet ve cemal-i sanat görünüyor, öyle de tesadüfi ve karışık tevehhüm edilen külli unsurların, büyük mahlukatın zahiren karışık vaziyetleri dahi bir hikmet ve sanat ile vaziyetler alıyorlar.
Allah.
Evet.
Ama yarabbim sen sen.
Nasıl cüz'iyat ve neticelerde ve teferruatta kemali hikmet ve cemali sanat görünüyor.
Tabi teferruatta mesela cüz'iyatta diyelim <clears throat> mesela ağacın işte meyveleri, cüzleri. Değil mi efendim? E, ağacın meyveleri cüzlerine bakın efendim. Ne kadar sanat, ne güzel şeyler var yani. Öyle değil mi? Ha, cüz'iyat dediği bu yani. Sonra e, nebatatlara bakın, onların cüz'iyatlarına bakın.
Öyle de
Ha, evet.
öyle de tesadüfi ve karışık tevehhüm edilen külli unsurların,
Ha, evet. Küllün yani su, toprak, hava, güneş, küllün su dedikleri bunlar. Ha, evet.
büyük mahlukatın
İşte güneş gibi yani, Allah Allah. Yıldızlar gibi büyük mahlukatın efendim.
zahiren karışık vaziyetleri dahi bir hikmet ve sanat ile vaziyetler alıyorlar.
Tabi tabi. Allah Allah Allah. Evet.
İşte ziyanın parlaması, sair hikmetli hıdamatının delaletiyle yeryüzünde masnuat-ı ilahiyeyi izni Rabbani ile teşhir ve ilan etmektir.
Aha. Ha, güneşin ne kadar vazifeli, vazifesi var. Bir de okusun hele ya.
İşte ziyanın parlaması,
Güneşin ziyanın parlaması.
sair hikmetli hıdametinin delaletiyle
Ha, sair hizmet, hizmetlerin delaleti. E, güneş ziya verir, parladır ama da onun efendime söyleyeyim vazifeleri o kadar nihayetsi ki e, Cenab-ı Hak onun vesilesiyle nebatatlara hayat getirir de, feyiz getirir. Allah öyle bir tertip etmiş ki şimdi güneş geliyor, nebatatlara feyiz getiriyor, hayat getiriyor. Nebatat yani güneş nebatatların imdadına, nebatatlar da hayvanların imdadına, hayvanlar da insanların imdadına. Allah Allah. Hadiseye bak böyle.
Yani koca kainatları al Cenab-ı Hak insanın insanın emrine vermiş yani. Geceler senin emrinde bak geliyor, vazifesini görüp gidiyor, yerini verir gün, gündüze, gündüz yeri vazifesini yapıyor, yerini verir geceye. Şimdi bunlar enteresan, Allah'ım ne kadar büyüklüğünü gösteriyor. Allah Allah, bir baksanız yani ya sen. Şimdi mesela gün, <clears throat> gecenin gelmesi bir nimet. Büyük bir nimet gecenin gelmesi. E, gitmesi de bir nimet daha. Yani, yani gelmesi de bir. Yani gelen de getirir eteğiyle tökür nimetleri. Giden de gene eteğiyle nimetleri töküp gidiyor. Şimdi gelse gitmese o zaman daha nimetlikten çıkar. <laughs> Bela olur yani. Gitse gelmese gene bela. Ya nasıl Cenab-ı Hak bir nöbetleşme vermiş yani. Allah Ekber. Allah'ın büyüklüğünü gösteriyor bunlar. Allah Ekber. Ülfet bizi perişan ediyor ya. Büyük hadiseler da. İlahi hadiseler bunlar da ilahi Allah'a yani. Uluhiyete bakan hadiseler canım ya Allah. He yani. Ziyanın parlaması diyor diğer hizmetleriyle beraber evet.
Sair hikmetli hıdamatının delaletiyle yeryüzünde masnuat-ı ilahiyeyi
Ha, hizmetiyle Allah'ın eserlerini mesela ilahi
izni Rabbani ile teşhir ve ilan etmek.
he, öyle diyor. O gösteriyor da. Ha, gece bir şey görünmüyor değil mi? Gece dağlar mağlar görünmüyor yani. Ne yapıyor? O gelir efendim teşhir ediyor, gösteriyor. Aha, evet. <clears throat>
Demek bir sani hakim tarafından ziya istihdam ediliyor.
Ne güzel ifade. Ya.
Evet. Çarşı alem sergilerindeki antika sanatlarını onun ile ira ediyor.
Gösteriyor. Çarşıyı alem.
Sergilerindeki
Zaten alem bir çarşı oldu yani Allah Allah. Çarşı alem. Yani alem bir çarşı. Öyle değil mi yani? He. O çarşıda olanları güneş gösteriyor. Bak gece göremiyoruz yani. Dağı o, dağları o gösteriyor. Dağlarda olan şeyleri o gösteriyor. Bağları o gösteriyor. Deryaları o güneşin ziyasıyla görüyoruz. Birbirimizi onun, onun ziyasıyla görebiliyoruz. Evet.
çarşı alem sergilerindeki antika sanatlarını onun ile ira ediyor.
Gösteriyor. Yani.
Şimdi rüzgarlara bak ki,
Hani büyük unsurlar dedi ya, işte güneş anlattı.
evet.
Karışıyor unsurlar şimdi. Büyük unsurun biri güneş. Güneşi anlattı ziyasıyla hizmetlerini. Şimdi neye geldi sıra?
Şimdi rüzgarlara bak ki
Ha, bırak.
Sair hakimane, kerimane faydelerinin ve vazifelerinin şehadetiyle gayet mühim ve kesretli vazifelere koşuyorlar.
Ya kimler? Rüzgarlar ya. Kesinlikle söyle. Evet.
Demek o dalgalanmak bir sani hakim tarafından bir tavziftir.
Vazife veriyor ya, rüzgarlara.
Demek o dalgalanmak bir sani hakim tarafından bir tavziftir, bir tasriftir,
Ha, sessiz. Onları idare ediyor yani sarf ediyor. Evet.
bir kullanmaktır.
Ha, ha o demek. Ha,
Dalgalanmaları ise emr-i Rabbani'nin çabuk yerine getirilmesine süratle çalışmaktır.
ha. Ha, Allah'ın emri o. Rüzgarın böyle efendim <laughs> dalgalanması aman ne efendim güzel yani. Allah'ın emrini yerine getirmek için ne yapıyor? Hareket ediyor. Ha.
Dalgalanmaları ise emr-i Rabbani'nin çabuk yerine getirilmesine süratle çalışmaktır.
Ha. Ha. Yani, yani.
Şimdi bak çeşmelere, çaylara, ırmaklara.
Allah Allah. Geliyor sırayla. Büyük unsurlar dedi ya, güneşten aldı, rüzgarlara geldi. Ama büyük unsurlar, rüzgarlar her dünyanın her yerinde var. Her aman hareketteler değil mi yani? E, sonra
Şimdi bak çeşmelere, çaylara, ırmaklara. Yerden dağlardan kaynamaları tesadüfi değildir.
olur mu öyle şey ya? Ha ya.
Çünkü onlara terettüp eden asar-ı rahmet olan faydelerin ve semerelerin şehadetiyle ve dağlarda bir mizan-ı hacetle iddiharlarının ifadesiyle,
Mizan hacet. Yani ihtiyaç nispetinde koyuyor yani. Yani ne kadar e, lazımsa o kadar o dağa koyuyor. Dağlarda efendim. Öyle mi? Ha?
evet, mizani dağlarda bir mizan-ı hacetle iddiharlarının ifadesiyle
Ha. He. İddihar burada hazırlanması. Hazırlanma. İddihar orada. Evet.
ve bir mizan-ı hikmetle gönderilmelerinin delaletiyle,
Bir he, ölçüyle geliyor o sular. Yani hep geliyor, geliyor, bitmiyor. Nereden geliyor sular şimdi? Neden bitmiyor ya? Allah Allah. He yani. Resmen. Nerede bir ince bir parmak kalınlığı bir çeşme görsen akıyor, akıyor. Nereden geliyor, nereye gidiyor? Büyüğü ele, küçüğü böyle, hele Allah Allah. Aman ya. Sonra
evet, ve bir mizan-ı hikmetle gönderilmelerinin delaletiyle gösteriliyor ki bir Rabbi Hakim'in teshiriyle ve iddihariyledir.
he, hazırlanmasıyla tefsir müşakkat.
Ve kaynamaları ise onun emrine heyecanla imtisal etmeleridir.
O suların hayırına Allah Allah. Ha, evet.
Şimdi yerdeki bütün taşların ve cevahirlerin ve madenlerin envaına bak.
He, büyük unsurları sayıyor ya. He ya bak işte. Ha, oldu.
Şimdi yerdeki
Şimdi bu yani büyük unsurlardan biri de bu yerdeki aha, taşlar.
bütün taşların ve cevahirlerin ve madenlerin envaına bak.
Ha, he. Çeşitlerine, çeşitlerine bak. Altın, gümüş, işte bakır falan. Ha.
Bunların tezyinatları ve menfaatli hasiyetleri bir sani hakimin tezyiniyle,
Ha ya. Allah'ın bezetmesiyle e, altına o itibarı Allah vermiş o altına o güzellik. Gümüşe Allah vermiş yani. E peki e, yani bakır altından geri değil ki yani. Şimdi bir cihetten yani bakır altın, bakırın içinde altın göremiş ki. Öyle değil mi? Kabları hep bakırdan, kazanları bakırdan. E, kazanı altından yapamazsan ki yani. Yani demek bakır da altın, altın kadar değerli ya. Bakır da değil yani. Allah Allah. Hangisinin daha çok değerli olduğunu insan bilemiyor ki yani. Yani hava mı çok değerli, güneş mi çok değerli? Benim ne onsuz olur ne bunsuz da. Sular mı çok değerli? E, öyle yani hep böyle düşün. Ha, evet.
evet, ve menfaatli hasiyetleri bir sani hakimin tezyiniyle, tertibiyle, tedbiriyle, tasviriyle olduğunu onlara müteallik hakimane faydeleri ve mesali hayatiye ve levazımat-ı insaniye ve hacat-ı hayvaniyeye muvafık bir tarzda ihsarları gösteriyor.
Allah. Hmm. Hazret hayvanların ihtiyacına göre muvafık olarak yaratmış, evet. Öyle he.
Şimdi çiçeklere, meyvelere bak.
Unsurlar geliyor.
Bunların gülümsemeleri
Hı hı,
ve tatları ve güzellikleri ve nakışları ve koku vermeleri.
Allah Allah. Allah Allah. Fesubhanallah. Ne tefekkür dersi yani. Değil mi Allah? Bunların diyor
Şimdi çiçeklere, meyvelere bak. Bunların gülümsemeleri
çiçeklerinden bir
ve tatları
meyvelerin.
ve güzellikleri.
Ya, ya, ne? Hangi meyve güzel değil yani? Ha, muza bakırsan Allah Allah. Ne kadar güzel yaratmış rengi falan. E, kavuna bakırsan o da başka bir. Karpuza bakırsan o da başka bir şey. Portakala bakırsan başka bir şey. Allah Allah. Aman yarabbim bunlara nasıl, nasıl? E ağaç mı yani sana azizi de bu portakalı diyelim hani hiç olur mu yani?
Ya.
He yani. Evet.
Evet.
Güzellikleri ve nakışları ve koku vermeleri bir sani kerimin
Allah Allah. Şimdi yedirme istiyor ya Cenab-ı Hak. Ha yani çünkü mehmandar, konak sahibi Cenab-ı Hak. Mehmandarımız yani konak sahibimiz diye başları dostlarımız da öyle mi diyor? He. Biz Allah'ın misafirleriyiz yani. Konak sahibimiz Allah. Efendim böyle mert bir konak sahibi de misafirin yemesini sever yani. He, mert bir cömert, mesela çavuş gibi diyelim. Hani bir mert bir adam misafirin yemesinden çok zevk alır yani. Öyleyse yemesinden çok zevk aldığı için yemekleri çeşitlendirir. Yemekleri de çeşitli yemek getirir falan ki ta ki böyle. E şimdi mehmandarımız, he, konak sahibimiz Allah aman. Aha da soframız. Aha konak sahibimiz, aha da soframız. Bak şu sofraya ki Allah Allah. Efendim, koku koyuyor ki ta ki yiyesen. Burnun hissesini ala. Renk koyuyor ki gözü, gözün, hissesi, gözün hissesini veriyor. Mesela portakala bakın. Rengiyle gözden hisse veriyor. Kokuyla burundan hisse veriyor. Öyle mi?
evet, tadıyla.
Tadıyla işte efendim dilen hisse veriyor. Efendim işte midene tabi o da hisse veriyor. Ama e, aklan bir şey demir mi? Elbette akıl hissesi kalmaz ki. Aklında bir şey diyor yani. Değil mi? Allah Allah. Al sana gözen hitap ediyor rengiyle. Kokusuyla da burnuna hitap ediyor. E, tadıyla da dilen hitap ediyor. Allah Allah. E, aklan bir şey demir mi canım? Değil de. Dem, demez olur mu? Kim bunları böyle dilim dilim etti de bir ambalaj haline getirdi portakalı? Allah Allah. Kim bu karpuzun böyle yaptı da bıçak yerlerini gösterir ki ey benim kulum bak buradan kes de rahat yiyes, yiyesen. Hele bak konak sahibi yedirmek istiyor ya. Şimdi kavun bir de tat koyuyor ki ya yedirsin, yedirsin. Yedirmek istiyor yani. Allah. He yani kahvaltı. Dünyadaki Cenab-ı Hakk'ın nimetleri sabah kahvaltısı gibi. Ha, öğle yemeği cennette, ahirette. Orada yani. Burada şimdi kahvaltının evinden. He, Allah kahvaltı siz ki böyle olursa aha. Peki kahvaltı böyle olunca yaza bakarsan öğle yemeği nasıl olacak? Hele gidip bak inşallah. Allah hele bak nasıl olacak öğle yemeği. Allah Allah aman ya. İyi bir ayağımızı oradan içeri atabilsek var ya. Allah Allah. He yani. <laughs> Allah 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 lütfete ihsan ede yani.
He yani, evet.
Bunların gülümsemeleri ve tatları ve güzellikleri ve nakışları ve koku vermeleri bir sani kerimin, bir münim-i rahimin sofrasında birer tarife,
Ha. Sonra güzel geliyoruz burada tabii.
birer davetname hükmünde olarak hmm. muhtelif renk ve koku ve tatlarla her neve ayrı ayrı tarife ve davetname olarak verilmiştir.
Mesela karpuz ne öyle, meyveler ne öyle tabii. <clears throat>
Şimdi kuşlara bak.
Aha. Allah Allah. Unsurları sayıyor. Sırayla gel. Çiçekler, ağaçlar, meyveler. Şimdi kuşlara bakın. He.
Onların söyleşmeleri hmm. ve cıvıldaşmaları bir sani hakimin intak ve söyletmesi olduğuna.
He yani. Allah konuşturuyor kuşları. Allah Allah. Allah konuşturuyor abi. Her kuşun sesi başka yani. E, değil mi? Her kuşun sesi başka yani. Allah Allah. Bülbülünki başka, ötekininki başka. Evet.
Şimdi kuşlara bak, onların söyleşmeleri ve cıvıldaşmaları bir sani hakimin intak ve söyletmesi olduğuna delili kat'i ise hayret verir bir tarzda birbirine o seslerle müdavele-i hissiyat
Hissiyatlarını birbirine aktarıyorlar. Evet. Ha.
ve ifadeyi maksat etmeleridir.
Ha, ha. Maksatlarını birbirine anlatıyorlar. İfadeyi maksat. Ne güzel cümleler yani. Hele bakın. Maksatlarını ifade demiyor da ifadeyi maksat. Daha bu cümle daha daha güçlü. Ha tabii ya tabii. He.
Şimdi bulutlara bak.
Yani bu sözlerin sonunda bir yerde anladık. Hatırlıyor musun orayı?
Bülbül başı.
Yok. Orada bir ki kuşların cıvıldaması ya bir e, bir tebir kullanır orada. Piren yok mu oraya? Hacı yok mu?
Ha. Evet. <clears throat> Dinle havadaki demdeme, kuşlardaki civcive,
Ha. <laughs>
yağmurdaki zemzeme, denizdeki gamgama, rahatlardaki rakraka,
Allah Allah. Ha, rahatla. Gör. Ha.
taşlardaki tık tıka
<laughs> Allah Allah.
birer manidar nevas.
Ne var? Allah Allah. Ha.
Tamam.
He, o şey. He.
O kadar.
Terennümatı hava, narat-ı radiye, nagamat-ı envaç, birer zikri azamet.
Hı.
Yağmurun hezacatı, kuşların secaatı, birer tesbih-i rahmet, hakikata bir mecaz.
Hı. Allah Allah. Oku oku korkma.
Eşyada olan asvat, birer savtı vücuttur, ben de varım derler, o kainatı sakit, birden söze başlıyor,
Sevtler, sükût olan kainat. O kainat birden söze başlıyor Allah Allah.
birden söze başlıyor, bizi camit zannetme, ey insanı boşboğaz.
Hı hı.
Tuyurları söylettirir,
Ha ha işte bura. Ha, tüyle kuşları işte bura üçüncü. Evet.
ya bir lezzeti nimet,
Allah Allah bak ya. Kuşları söylettirir. Niye söylerler? Bir nimetten, nimetin lezzetinden dolayı konuşulur. Ya bir lezzeti nimet,
ya bir nüzulü rahmet,
yahut bir rahmetin nazır olması, ya bundan dolayı
ayrı ayrı seslerle, küçük ağızlarıyla rahmeti alkışlarlar, nimet üstünde iner, şükür ile eder pervaz.
ha, o kuşlar Allah Allah.
Remzen onlar derler, ey kainat kardeşler, ne güzeldir halimiz, şefkatle perverdeyiz.
Besleniyoruz. Şefkatle bizi besleniyor. Allah Allah. Allah'ın şefkati Allah Allah. Nihayetsiz yahu. Allah'ın şefkati, şefkati, merhameti aman ya Rabbi fesubhanallah. Analardaki şefkat sana bakın şefkatinden birer damla. İnsanlarda şefkat aynı öyle. Yani evet.
Halimizden memnunuz.
Orayı bir de oku. Ha.
Remzen onlar derler, ey kainat kardeşler,
Hep kardeşiz ya. <laughs> Allah Allah.
ne güzeldir halimiz, şefkatle perverdeyiz. Halimizden memnunuz. Sivri dimdikleriyle fezaya saçıyorlar birer avazı pür naz.
Pür naz, nazla dolu. Allah Allah.
Güya bütün kainat ulvi bir musikidir.
Ha, gördün.
İman nuru işitir ezkar bir tesbihleri, zira hikmet reddeder tesadüf vücudunu, nizam ise tard eder ittifak-ı evham saz.
Aha.
Ey yoldaş, şimdi şu alemi misaliden çıkarız, hayali vehimden ineriz, akıl meydanında dururuz, mizana çekeriz, ederiz yolları ber endaz.
Allah Allah. Evet.
Evvelki elim yolumuz mağduf ve dallin yolu.
Yukarıda saymışlar. Doğru yukarı çıkar. Tamam. Ha yani.
Şimdi bulutlara bak, yağmurun şıpıltıları manasız bir ses olmadığına ve şimşek ile gök gürlemesi boş bir gürültü olmadığına kat'i delil ise, hali bir boşlukta o acayibi icat etmek ve onlardan ab-ı hayat hükmündeki damlaları sağmak
Ha yani Allah Allah. Aman ya Rabbi subhanallah. Yani Allah Allah. Hele bak ki yağmur, yani yağmur değil, bulutları yukarıya çıkar diyor, yağmuru dağların başına töküyor. Yani, yani Allah. Evet.
ve zemin yüzündeki muhtaç ve müştak zihayatlara emzirmek gösteriyor ki o şırıltı, o gürültü gayet manidar ve hikmetdardır ki bir Rabbi Kerim'in emriyle müştaklara o yağmur bağırıyor ki sizlere müjde geliyoruz manasını ifade ederler. Şimdi göğe bak. Gök içinde hadsiz ecramdan yalnız kamere dikkat et.
Hadsiz cirimler, cirimlerden he.
Onun hareketi bir kadir hakimin emriyle olduğu, ona müteallik ve yeryüzüne ait mühim hikmetlerdendir ki, mühim hikmetlerdir ki başka yerde beyan ettiğimizden kısa kesiyoruz. İşte ziyadan tut, ta kamere kadar saydığımız külli unsurlar gayet geniş bir tarzda ve büyük bir mikyasta bir pencere açar.
Allah Allah'a gösterir.
Bir vacibil vücudun vahdetini ve kemali kudretini ve azameti saltanatını gösterir, ilan eder. İşte ey gafil, eğer bu gök gürlemesi gibi bir sadayı susturabilirsen ve güneşin ışığı gibi parlak o ziyayı söndürebilirsen Allah'ı unut.
Allahu Ekber. Allah Allah.
Yoksa aklını başına al. Subhane men tusebbihu lehus semavatu seb'u vel ardu ve men fihinne de.
De.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.